Bence 3-0'a çok geç geldi maç. Galatasaray ilk yarıda aşırı net bir oyun oynadı. Oyunu kontrol etti, topu kontrol etti. İki tane çok net gol kaçırdı. Bana göre zaten soyunma odasına 2-0, 3-0 girmesi gerekiyordu. İlk yarıda belki bir 5-10 dakika Ajax'ın böyle bir yerleşme set denemeleri oldu ama o da çok yetersizdi çünkü kaliteleri ve güçleri belli. Galatasaray için ikinci yarıya bir aktif dinlenme oldu. Aslında Galatasaray ilk yarıyı yarım saatte bitirdi. Soyunma odasında 15 dakikalık dinlenmeye bir de sahada 10 dakikalık dinlenme ekledi. Artık Galatasaray'la başaltı takımlar arasında güç farkı belirmeye başladı. Bu Galatasaray'ın harcadığı paranın, kurduğu takımın karşılığını almaya başladığını gösteriyor. Zaten 1-0'la beraber Ajax'ın bütün gardı düştü. Olması gereken buydu. Ajax'ın Galatasaray'ı yenme, hatta berabere kalma ihtimali bile yok. Hatta gol atma ihtimali bile yoktu Galatasaray bireysel bir hata yapmadığı sürece. Bu kadar güçsüzdü de Galatasaray o yüzden yendi demiyorum. Galatasaray'ın organizasyonu artık bu seviyedeki takımların üzerinde. Galatasaray'ın Ajax'ı yenmesi, Bodo'yu yenmesi, Union'u yenmesi, Monaco'yu yenmesi artık normal. Liverpool, Real Madrid, Barcelona, Paris Saint-Germain, Bayern, City onları yenmesi de hakkını vermesi. Ama buralarda artık Galatasaray iyi bir takım.